Tarihler iki bin yedi yılını gösteriyordu. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in görev süresi dolmak üzereydi. Yerine yeni bir cumhurbaşkanı gelecekti. Tam da olaylar burada koptu. Çünkü AK Parti tek başına iktidardı ve o dönemlerde Cumhurbaşkanını meclis seçtiği için yeni Cumhurbaşkanının milli görüşü savunan birisinde olma ihtimali oldukça yüksekti. Başta C H P, Atatürkçü Düşünce Derneği ve laik kesimler tarafından Cumhuriyetine sahip çık sloganlarıyla mitingler yapıldı. Sırasıyla Anıtkabir, Çağlayan, Manisa, Çanakkale ve İzmir mitingleri gerçekleşti. İzmir mitingi iki buçuk milyon katılımcıyla o güne kadar Türkiye'de yapılan en kalabalık miting olmuştu. Bana göre bu C H P'nin meydanlardaki son gövde gösterisi oldu. Geçen on altı yılda bir daha bu şekilde görkemli ve kalabalık mitingler düzenleyemediler. Belki bunda dönemin genel başkanı Deniz Baykal'ın etkisi de olmuş olabilir. Sonuç olarak yapılan bu mitingler Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasını engellemeye yetmemişti. İçeriklerimizi beğeniyorsanız bir beğeniyi çok görmeyin. Yakın zamanda bu kanalda belgesel niteliğinde videolar sizlerle olacak.